Kesene bereket kardeş, teşekkür ederim kardeş. Kalmadı senin gibi abiler be kardeş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, ne yiyelim? Bana bir tane dürüm et döner.
Evet.
Bir tane de yanında kola rica edeyim kardeşim.
Tabii.
Kardeş, bana
Bir dürüm et döner, bir kola.
Evet, bir dürüm et döner bir kola, evet.
da bir et dürüm, bir et dürüm abiden.
Evet.
Peki, kiminin parası kimin duası, öyle.
Teşekkür ederim. Yanında bir tane de kola abiden.
Afiyet olsun. Oh, bir dakika. Olmaz. Beyefendi, biz ne yiyorsak siz de onu yiyeceksiniz yani.
Et dürüm,
Tamam, et dürüm yiyor. Ben de et dürüm yiyorum. Tamam, et dürüm olsun.
iki tane de ıslak hamburger abiden.
Olmaz. Hayır.
Ben dürümleri yapıyorum beyefendi.
Kabul etmiyorum. Et dürümü yaptın ama hamburger. Beyefendi, biz parayı sokakta mı topluyoruz ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Abi dedik sana ya.
Abi, abi deme abi bana ya. Niye abi diyorsun ya? O gözlükler nedir abi öyle?
Kesene bereket kardeş, teşekkür ederim kardeş. Kalmadı senin gibi abiler be kardeş.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ya abiden dedik yani, senin gibi bir abi az bulunur bu İstanbul'da ya.
Hayır kardeşim, her tarafta var. Ben vermiyorum. İstiyorsan yalnızca bir dürüm bir kola içebilirsin. Onun haricindekilerini kabul etmiyorum. O gözlükleri de çıkar.
Islak hamburger.
Islak hamburger falan yok. Bitti. Getir kardeşim benim siparişlerimi. Nedir bunlar ya?
Abiden dedik ya.
Hayır abicim.
Abi değil misin?
Yok. Kabul etmiyorum.
Abi değil misin?
Değilim abi de değilim. Kabul etmiyorum.
Nesin peki abi? Bak abi diyoruz sana abi.
Beyefendiciğim, lütfen rahatsız etmeyin beni. Yiyecekseniz dürümünüzü yiyin, kolanızı için. O kadar. Hamburger falan nedir bunlar ya?
Amma çeneymiş sende de ya.
İstemiyorum kardeşim. Vermiyorum da al. Dürümü de söylemiyorum. Başka ne yapacaksın?
Neyse. Bak.
Dürümden de vazgeçtim. Dürümü iptal et kardeşim. Bitti. Benimkileri getir yalnızca. Millete bak ya.
Versen abiden dürüm.
Ne kadar arsız olmuş insan. Beyefendi vermiyorsun kardeşim. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Bitti. Abiymiş. Abi ne ya?
Şimdi sen yiyeceksin, biz bakacağız.
Bak kardeşim, aza kanaat etseydin, benim yediğimi yeseydin, sen de karnını doyursaydın.
Sen nasıl abiymişsin ya?
Abi değilim ben ya. Bitti ya. Uzatma mevzuyu, tamam.
Beyler bir tavuk döner.
Ben karışmıyorum birader, ona göre.
Bir dakika söyleyelim, lafımız bitsin ya. Bu abiden vermeyin bu abiden.
Oldu, benden değil. Benimle alakası yok. Tanımıyorum beyefendiyi, bitti. Uzatmaya gerek yok. Bu ne ya? Kimse şeyine şükretmiyor ya.
Eve mi götüreceksin?
Abiden dedik ki, ne eve götüreceğim, tek başıma yaşayan bir adam.
Ne yapacaksın? Hayırdır? Nedir yani? Bir tane dürüm ye. Hamburgerler nereden çıktı yani?
Onun üstüne güzel gider.
Oldu. Biz yemeği bilmiyor muyuz?
Ye, ben ısmarlayayım.
Ona göre paramız var. Nereye sen ısmarlıyorsun? Ismarlasan kendin yersin zaten. Bana niye söylüyorsun o zaman?
Ver bir su abiye benden.
Tamam getir suyu.
Benden ama.
Senden olsun. İnat değil mi? İnat olsun içeceğim.
Su içeceğin yok da şimdi bir de su mu içeceksin?
Sana inat içeceğim.
İstanbul'da geziyoruz, tozuyoruz, abi diyoruz, abiler, abi.
Beyefendi lütfen. Bırakın da bir ağız tadıyla yemeğimi yiyeyim ya.
Sana yemeği yedirmeyeceğim.
Size inat yerim ben bu yemeği.
Çetin Çiftçioğlu benim adım. Kamera şakaları yaparım, şakacı.
Oo Çetin abi çok eskiden televizyonda falan izlerdim sizi.
Evet.
Oo süper. Ne istersen buyur otur istediğini ye abimsin ya.
Islak hamburger dahil mi?
Dahil be Çetin abicim be.
Yapma ya.
Ayıp ettin ya sen de.
Dürümler de dahil.
Hepsi dahil. Sıkıntı yok.
O zaman sen bizim misafirimizsin. Bambi abiden olsun.
Olsun Bambi'ye de bu yakışır zaten.
Peki, teşekkür ederim.
Kesenize bereket Çetin abicim.
Bir el sallar mısın?
Gene yakalandık Çetin abimize.
Manferim meşhurdur. Kaşarlı dürümü. Islak hamburgerim. Pilav üstüm var. Porsiyon var.
Pilav üstü olsun.
Bir pilav üstü et döner yapıyorum abi. Doğru mudur?
Evet.
Aa, bir dakika. Bakar mısınız kardeş?
Buyurun beyefendi.
Bana da pilav üstü bir tane abiden.
Abiden derken?
Kardeş, bana da pilav üstü bir döner abiden.
Yok, ben tanımıyorum ki onu.
Kardeş, bana da pilav üstü şu abiden.
Tamam efendim. Tamam abi.
Şu lacivertli abiden.
Hayırdır?
Bir dakika. Bir abi geldi de bana bir pilav üstü et döner ikram etti. Abi teşekkür ederim.
Hayırdır? Nereden tanıyorsun?
Telefonda arkadaşım var da benim adıma teşekkür et abi diyor. Abi teşekkür ediyor arkadaş benim adıma. He, o abiden. Tam karşımda oturan abiden.
Bakar mısın? Ben kabul etmiyorum onu. Kim tanımıyorum.
Ben hallederim kardeş, ben hallederim. Sağ ol, teşekkür ederim. Ekmek benden, ekmek benden. Evet ya, bu canım güzel İstanbul ya. Böyle güzel abiler var ya. Geldi tam karşıma oturdu. Ben de dedim ki, işte ver şu abiden, şu lacivertli abiden ver dedim ya. Teşekkür ederim abi, sağ ol abi.
Hayırdır?
Karnım aç da dedim kim gelirse dedim o abiden rica ederiz dedim.
Tamam.
He, karşımdaki abiden.
Bana sordun mu?
Efendim?
Bana sordun mu bir şey söyleyebilir misin diye bana.
Ne gerek var abi? Abilere sorulur mu abi?
Ne abisi? Abi mi kalmadı memlekette?
Amma laf ettim be abicim ya.
Ya hadi işine bak ya, hadi sabah sabah.
Abi şey içer misin?
Bir ayran alalım.
Tabii efendim.
Kardeş,
Buyurun beyefendi.
bana bir ayran abiden.
Tamam abi.
Abi çok teşekkür ederim. Kesene bereket abi. Ayran benim büyük olsun. Ha tamam işte. Burada oturuyoruz karşılıklı. Güzel ya canım Türkiye'm. Güzel insanları var ya. İşte geldi abi sağ olsun. Ye iç kardeşim dedi. Ye iç dedi. Sağ ol abi.
Sende rahatsızlık var herhalde.
Efendim?
Biraz rahatsızlık var herhalde sizde.
Bende ne rahatsızlık olacak abi ya?
Ne bileyim ben yani. Herhalde var biraz.
Abi olmak kolay mı abi?
Ya ne abisi ya? Hadi işine bak.
Abi biraz ters çıkıyor ya. Ne olacak yani pilav üstü ve et döner bir tane ayran. İşine bak diyor. Demez diyor. Telefondaki arkadaş demez diyor. Öyle bir şey demez arkadaş diyor.
Var var. Kafada var biraz.
He, evet. Bay bay yapıyor sana. Selam gönderiyor abi. Onun da sana selamları var abi. Ha evet. Anlıyorum. Nasıl olacak bu iş? Benim cepte 5 kuruş para yok. Ya abi ısmarladı diyorum sana. Ben de rehin falan kalmam ya. Değil mi abi ya? Kardeş. Müdür bey. Abi tamam dedi.
Yok öyle. Sen biliyor musun bir dönerin kaç lira olduğunu?
Efendim?
Bir döner kaç lira biliyor musun? Sordun mu bana param var mı, bana ısmarlayabilir misin? Şey yapabilir misin? Kendi kendine gelin güvey oluyorsun.
Sendeki cukka sağlam bir cukkaya benziyor abi.
Nereden anladın?
Efendim?
Foto şey mi çektin?
Yani ifadesi var. Bizim bir abisin, güzel bir abisin.
Tabii tabii tabii. Sen de güzel bir abisin. Sen ısmarla ben yiyeyim.
Bizde olsa biz ters söz abi ya.
Ama soracaksın önce.
Ne diyeceğim?
Müsait misin, yiyebilir miyim diye soracaksın.
Peki, abi affedersiniz.
Hayır, yiyemez.
Abi affedersiniz.
Var mı başka bir şey efendim?
Yok, sağ ol.
Afiyet olsun.
Kardeş, biz abiyle anlaştık abiden.
Kim bu ya?
Ben ilk defa görüyorum abi.
Ha. Bir tuzluk verir misin?
Sevgili abicim, lacivertli abi.
Bir tuzluk verir misin bana?
Acaba sorabilir miyim? Müsait misiniz?
Değilim.
Hiç mi?
Hiç.
Ayran? Ayran da mı değil?
İyi, ayran iç. Bakalım ha.
Ayran ne kadar kardeş?
Ayran 20 efendim.
20 lira.
Tamam, ayranı iç.
Buyurun.
Et döner ne kadar pilav üstü?
Pardon?
Et döner ne kadar pilav üstü? 200.
Evet.
Abi 200 bir şey değil ya. 20'nin yanına bir sıfır koy. Etti 200.
Sen koy 20. Sana.
20 de şey ayran 220. KDV'si falan yok değil mi kardeş?
Hayır.
Çıplak. Bekliyoruz biz de et dönerimizi. Herhalde. Afiyet şeker olsun canım abicim.
Tamam. Sana da ayran afiyet olsun.
Efendim?
Sana da ayranın afiyet olsun.
Ne? Et döner?
Et döner yolda. Bir de yani bir dahaki bahara.
Yani yolda gelince masada. Ne diyorsun sen be abi? Ne diyorsun sen be abi?
Ya bana da yabancı gelmiyor da ne olduğunu anlayamadım.
Var mı başka bir sene beyefendi?
Teşekkür ederim. Buyur sevgili abicim.
Gözlüğünü bir çıkarsana, nasıl bir gözlük o öyle?
Abi işte balon gözlük. Abiden değil mi abi?
Yok, abiden yok. Ben seni tanıyorum.
Çıkaralım abi.
Tanıyorum bir yerden ama dur bakalım.
Nereden abi sence?
Ha, şakacı değil misin?
Ya şakası. <laughs>
<laughs> Ne haber abi, görünmüyorsun hiç.
Canım benim. Ya, o arkadaş ne dedi sana gelip?
O uyandırdı beni. Ben böyle bir tanıyorum gibi geliyor da dedi Kanal 7'den şakacı dedi.
Ha, ha, vay. Peki, afiyet şeker olsun.
Sağ olasın.
Önce başta, sonra ben gene yanına gelirim ama istersen bir el sallayalım şuraya. Güzel bir şaka mıydı?
Güzel.
Bir pazar günü.
Kardeş be, şu ablanın içtiği portakal suyu var ya, çok güzel. Bana da bir tane versene abladan.
Niye abladan?
E abla geldin oturdun buraya, abla ne olmuş ablam ya, bir tane içsek.
Herkes gelip oturdu.
Efendim?
Herkes gelip oturdu.
Yani sen böyle bir farklı bir ablasın yani böyle. Kıyak bir ablaya benziyorsun.
Yok, hiç kıyak değilim. Kusura bakma.
Bir et döner ver abladan. Yani ikram etmiyorsun. Tavuk döner. İki hamburger, ıslak hamburger.
Yok. Ben kendi karnımı doyurayım.
Neyse abla halleder. Sen bana bir tavuk dürüm ver. Abla öder sonra.
İşte halledemem. Bana güvenme.
Abla teşekkür ederim. Kesene bereket.
Evet.
Benim et dürüm geliyor değil mi abladan? Geliyor peki sağ ol. Teşekkür ederim abla. Kesene bereket abla. Sağ ol abla. Benim adım Çetin Çiftçioğlu.
Biliyorum.
Televizyonlarda biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum. Evet.
Baştan mı tanıdın sonra mı?
Yok, baştan tanıdım.
Baştan tanıdım.
Tabii.
Yapamadık şakayı sana.
Yapamazsınız.
Öyle mi? Kesene bereket kardeş. Teşekkür ederim kardeş. Kalmadı senin gibi abiler be kardeş.